Efendim şimdi milyonlarca kişinin beklediği, belki sizlerin de aralarında mutlaka bu konuda mağdur olanlar vardır. E Y T düzenlemesi var biliyorsunuz ve geri sayım sürüyor bununla ilgili. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin E Y T ile ilgili bir e, yaklaşık bir buçuk milyon kişinin emekli olacağını belirtti. İşverenin üzerindeki yükü almaya çalıştıklarını da ifade etti.
E Y T'nin üzerindeki sis bulutu yavaş yavaş dağılıyor. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenlemeyi Aralık'ta meclisten geçirip iki bin yirmi üçte uygulayacaklarını duyuran Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin bir kez daha E Y T için net tarih sekiz Eylül doksan dokuz dedi.
Özel durumunu araştırıyorsunuz, primlerin
Emekli olanların işe devam etmesi durumunda normal çalışanlara göre primleri beş puan yükseliyor ve bu durum işverenler için büyük yük oluyordu. Buna çözüm olarak işveren emekli olan kişiyi çalıştırıyorsa devlete normal çalışandan daha fazla prim ödüyor. Oradaki primi aşağı çekerek eşit seviyeye getireceğiz. Yani işverene sen E Y T'li olan bu çalışanını atma, çalıştır. Biz sana sosyal güvenlik destek primi vereceğiz.
Türkiye'nin e, demokrasisine de katkı yapacak
Bakan Bilgin E Y T'lilerin kıdem tazminatı sorununa da değindi.
çalışma. Hı hı. Orada tek tek bir sürü insan var.
Bu konuda da hükümetin bazı formülleri var. Öncelikle bu büyük bir sorun değil. Çünkü işveren kıdem tazminatını vergiden düşüyor. Ayrıca kıdem tazminatı ödemesini işveren işçisiyle kendi arasında anlaşarak taksitlendirebilir.
üç bin altı yüzde kamu için yaptık. Şimdi diğer...
Bakan Bilgin bir kez daha bir buçuk milyon kişinin emekli olacağını söyledi. Bilgin'e bütçe görüşmeleri sırasında bazı milletvekillerinin prime takılanlar ne olacak sözleri de hatırlatıldı.
Çünkü o çok detaylı bir şey çalışma.
sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi prim şartını değiştirmiyoruz. beş bin ile beş bin dört yüz prim gün şartını değiştirmiyoruz. Sigortalıların süresini de yirmi yirmi beş yıl olarak koruyoruz.
E, ücretlerin kaybı ortadan kaldıracak bir.
Bakan Bilgin beş bin beş yüz lira olan asgari ücreti yüzde elli zam olur mu sorusunda ise hayali değil gerçekçi bir rakam üzerinde durmak lazım. İşletmelerin ödeyebileceği bir ücret arayışındayız yanıtını verdi. Öte yandan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, sözleşmeli personele kadro düzenlemesi tamamlandı. Detayları pazartesi günü Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklayacak ifadelerini kullandı.